Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni sen. Ben
Aklım dursun, herkes bir sussun. Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler içim.
Şu fondöteni bulan dingil yüzünden çırtıkların gerçek yüzü görünmüyor. Kız! Çırtı! Biraz da kalbinin üstüne sor de o fondöteni. Karaktersizliğin
Pulling out a coupe and a lot, رافع ايدي just like that. Mojo remix عالطبلة يخلي الدنيا تولع.
Kana kırmızı rengi veren madde. Bağırarak söyle baba. Alemi cihan duysun.
Fişne fişne suyu.
Kahve götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim kahve.
Beni akşamüstü
Mehmet kızlara baktığını gördüm. Niye bakmıyorsun Mehmet?
Allah çarpsın.
Abi şey çarptı.
Bolu Arabesk Rap, saygılar.
Diyelim birisi arkanızdan silah doğrultuyor. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun.
Anne sana bir şey soracağım. Söyleyeceğim yani. Bilim adamları bir araştırma yapmış.
Evet.
Kadınlar günde yirmi bin kelime konuşuyormuş.
Hı.
Erkekler ise sadece on bin. Niye sence böyle?
Normal çocuğum.
Niye?
Çünkü size iki kere anlatmak gerekiyor her şeyi.
Nasıl ya?
Benim on dokuz yıllık bir çocuğum var. Aldırabiliyoruz mu?
Aldıracaksın anne. Aldıramazsın bu saatten sonra.
Ben de ona yanıyorum. Hangi doktor alır ki sen? Kızlar sevgiliniz ne iş yapıyor?
Ay benimki öğretmen, benimki şarkıcı.
Benimki pilot, her gün uçuyoruz. Aa kızlar benimki de zengo. O kadar zengin ki kendine.
Senin bir kere sevgilin yok.
Kararır gece gözlerim aman döndüm o yolları yana.